Dostlar, şimdi silaj nasıl yapılır onu göstereceğiz. Traktörümüz arkasına aleti taktık. Önünde de kasa var. Ve bu şekilde alet ayarlıyoruz. Ve birazdan silaj işlemi başlayacak. Bakın. Evet, silaj işlemi başladı. Ön tarafa attıracak. Kese kese attıracak. Evet arkadaşlar, silajımız başladı. Hayırlı mübarek olsun. Bismillah ya Allah. Bir sene boyunca uğraştık, suladık. Tarlaya baktık. Ve başladı. Evet, bu şekilde nazik, kibar bir şekilde silaj yapılıyor. Evet. Hayırlı mübarek olsun inşallah.